İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Afiyet olsun.
Çorba alır mısınız Macit Bey?
Hayır, buradan bir şeyler atıştırırım.
Peki efendim. Afiyet olsun.
O yüzükle bu masaya oturamazsın.
Sorun değil. Demek ki bundan sonra akşam yemeklerimi dışarıda yiyeceğim. Size afiyet olsun.
Çocuklaşmayın lütfen. Şu anda çok daha önemli bir sorunumuz var. Şirket gibi.
Bence sorun yok. 10 milyon doların ödenmesi şirkete bozulan dengeyi geri getirdi. Pelin farkında olmadan ailesi aleyhine bir adım attı ve her şey halloldu. Sadece ortağımla biraz daha fazla çalışmamız lazım. İkimizin borcuna ve Pelin'e.
Sana inanamıyorum Kerim. Ha? Neredeyse Macit iyi ki kaçırıldı diyeceksin.
Önemli değil anne. Peki sana bir soru soracağım baba. Pelin'in Erdinç'e ödediği 10 milyon doların karşılığı olan senetler nerede?
Pelin de olmalı. Yarın sorarım.
Benden bu kadar kolay kurtulamazsın Macit.
Pelin Hanım. Pelin Hanım, ışığınızı görünce yarının programını getirdim.
Kuzenin Neriman. Parmağına nişan yüzüğü takmış. Sizi ailece tebrik ederim. Çok iyi oynuyorsunuz.
Vallahi Pelin Hanım, inanın benim de haberim yoktu. Yani sabah evden çıkarken Neriman'ın parmağında ince uyduruk bir şey gördüm ama hiç oralı olmadım. Yani Macit Bey'in nişan yüzüğü diye öyle ucuz bir şey getirebileceğini hiç düşünmedim. Ama siz şimdi söyleyince yüzüme tokat gibi patladı.
Çık dışarı Şayka. Çık.
Ben hiçbir zaman senin gibi hissetmedim. Ve hiçbir zaman da sana ümit vermedim Pelin. Anladın mı?
İyi akşamlar.
Selim Bey. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çıkıyor musun?
Ha, çıkacağım birazdan.
İstersen seni bırakabilirim, ne dersin?
Çok sevinirim. Çantamı alayım, geliyorum.
Tamam.
Şuna da bir bakar mısın? Ha, bu arada bugün Kıbrıs'ta bir otelde hafta sonu için sahne alıp alamayacağını sordular.
Ne kadar veriyorlar?
Aslında iyi para veriyorlardı da ben hayır dedim.
Niye?
Çünkü sen bana hiçbir zaman sahne almayacağını söylemiştin.
O eskidendi. Gerekirse yaparım.
Nasıl bir gereklilikmiş bu?
Bir daha bana sormadan hayır demezsen sevinirim Rüya.
Şinasi, bak bu hırsın beni çok korkutuyor. Başka biri gibi davranmaya başladın.
Bak Rüya. Benim için yaptıklarının farkındayım. Ama bundan sonra benden sana bir şey olmaz. Affet beni. Benim yolum başka.
Fahriye Macit'in otobüsteki halini görmeliydin. Otobüs böyle bir fren yapıyor. Macit oradan oraya savruluyor. O kadar komikti ki yani hiç bilmiyor.
Neriman adam nereden bilsin otobüse nasıl binilir, nasıl gidilir? Asıl sen Gülter ablanın Arcıoğlu villasındaki hayatta kalma mücadelesini görecektin.
Hiç açma o konuyu.
Ne konuşuyorsunuz bakayım öyle fısır fısır?
Seni konuşuyoruz şekerim. Arcıoğlu villasında müthiştin.
Hala sen gerçekten neden gittin oraya?
Vallahi gittim, içimi döktüm geldim.
Özetle ne Neriman ne de biz bedava verseniz bu villada kalmayız dedik geldik.
Neyse Fahriye uzatma. Biz babanla Şinasilere gidiyoruz.
Niye?
Aslı için. Kader Hanımlara gideceğiz. Bu dayak mevzu yüzünden Zehra'nın özür dilemesi lazım.
Yani bence Zehra teyzenin birçok şey yüzünden özür dilemesi lazım. Ama bu dayak hariç.
Fahriye.
Fahriye uzatma. Kızlar, Şahika da gelmedi. Nerede kaldı acaba? Neyse ben gidiyorum.
Ay!
Ne oldu Gülter? İyi misin?
Bacağım, ayağım.
Size de zahmet oldu Selim Bey. Ama ne yalan söyleyeyim. Sizinle vakit geçirmek bana çok iyi geliyor.
O zaman bir akşam birlikte yemek yiyelim mi? Ne dersin?
Çok sevinirim.
Yüzüğe de çıkarmayı unutma. Vallahi Gülter ablanın ortaçağ işkencelerine maruz kalırsın.
Biliyorum.
Ne öyle? Biliyorum da umurumda değil der gibisin. Maç takıyor mu yüzüğü?
Zaten o hiç çıkarmıyor.
Kararlı adam yani.
Ne var, ben de kararlıyım da işte babam için ortalık biraz durulsun diye bekliyorum. Yoksa Macit alıp babamın karşısına çıkaracağım.
İnşallah ya. Şinasi görürse.
Ne yapalım, elbet bir gün görecek.
Ay Allah'ım. İnşallah o gün aklını korur yani.
Burayı seviyorum. Hey dostum, burada mısın? Duyguyu mu düşünüyorsun yoksa?
Evet. Sadece düşünüyorum. Biz Duygu'yla hiç zaman geçiremiyoruz ki. Yani tam böyle bir şeyler olacak gibi oluyor. Olmuyor. Ya biz daha ne olduğumuzu bile konuşamadık biliyor musun? Ya bunun için hiç böyle uygun bir ortamımız ya da hiçbir uygun mekan olmuyor.
O zaman ortam yaratalım.
Nasıl?
Sen Duygu'yu alıyorsun, ben de Neriman'ı. Yarın bütün gün buradayız. Artık konuşacak bir an yakalarsın herhalde, ha? Nereye?
Duygu'yu arayacağım.
Geç bile kaldın.
Neriman, beni özledin mi?
Çok özledim.
Aa, kızardın sen.
Sevgilim, yarını çiftlikte geçirelim mi? Sen, ben, Özgür ve Duygu. Ne dersin?
Bilmem ki nasıl olur.
Çok güzel olur.
Aa, Fahriye'yi de mi davet ediyorsun?
Ben de mi geliyorum?
Onsuz olmazdı zaten. O zaman yarın görüşürüz.
Tamam.
Ay.
İyi akşamlar Zehra Hanım.
Hoş geldiniz Faiz Bey.
Hoş bulduk. Fazla kalmayacağız.
Geçenlerde olanlardan ötürü bize kırgınsınız biliyorum. Ama Gülter'e de söyledim. Çocukların meselesi başka, bizim meselemiz başka. Koca koca insanlarız, küslük bize yakışmaz.
Küslük kimseye yakışmaz Zehra Hanım. Biz de onun için geldik. Kader Hanım'la tatsız bir olay yaşanmış.
Şurama kadar geldi, dayanamadım.
Zehra, bir gönül almak lazım değil mi arkadaşım?
Kimin gönlünü alacakmışım? Kader'in mi?
Özür dilemek kişiyi yüceltir, küçültmez.
Ben kaderden özür dilemem Faiz Bey.
Benim için anne. Lütfen. Ben seni hapishanede görmeye dayanamam.